Kulüpten yapılan açıklamada, kaptanımız İsmail Köybaşı, kendisini bir yıllığına daha sarı kırmızılı renklerimize bağlayan sözleşmeye imza attı denildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen sportif direktör Ivan Mens, İsmail Köybaşı'nın sözleşmesini bir sezon daha uzatmaktan mutluluk duyduklarını belirtti. Son 3 yıldır projelerinin çok önemli bir parçası olan Kaptan İsmail Köybaşı'nın sahada Göztepe için en iyisini vermeye devam edeceğini aktaran Mens, şunları kaydetti: "Saha dışında özellikle bireysel oyuncu gelişimi departmanımız çatısı altındaki çalışmalarını da sürdürecek. Genç oyuncularımızın yeteneklerini geliştirmelerine, hem futbolcu hem birey olarak büyümelerine yardımcı olacak ve en önemlisi onlara Göztepe'nin tarihini, geleceğini ve taraftar kültürünü daha iyi anlamaları konusunda katkı sunmaya devam edecek. Kaptanımız İsmail Köybaşı'na şanlı formamızla yeni sezonda başarılar diliyoruz."